Nasıl yani? Golemin arkasında ejder mi? Selam millet, Taklaya Gelenler serisinin ikinci bölümünde bir önceki videoda söylediğim gibi her savaş sonunda en sağlam patlayan arkadaşın saldırısını eğlenme amacıyla farklılık yaratmak için göstereceğimizi söylemiştik. Şimdi savaşımıza geçelim ve o arkadaşı seçelim. Stay Strapped klanıyla yapmış olduğumuz savaştan sonra bu patlayan arkadaşı belirleyeceğiz. Bu savaşta göstermek istediğim iki tane patlama var. Patlama tekrarı var ve gerçekten seçme konusunda kararsız kaldım. İkisini de göstereceğim. Lütfen videodan sonra en sağlam patlayan size göre kim? Yorumlarda belirtin lütfen arkadaşın nick ile beraber. Haydi o zaman izleyelim ve talihli arkadaşı seçelim. Şimdi ilk sırada Ufuk kardeşimin kendi hesabıyla yapmış olduğu bir saldırı var. Onu şu an bulmaya çalışıyorum. Evet, burada. Evet. Muhtemelen askerleri dalgınlığına geldi ve amaçsızca saldığı bir saldırı var. Burada herhangi bir şekilde saldırının kötülüğü değil de arkadaşımın dalgınlığına gelen bir sıkıntı, yani yanlış asker atmadan ötürü patlayan bir saldırı var. Hemen onu izleyelim arkadaşlar sizlerle beraber. Bakın arkadaşlar, şunu ikiye alayım. Arkadaşımın bir tane golemi var ve diğer kendi klan kalesine almış olduğu golem var. Normalde biliyorsunuz ki golem saldıktan sonra sihirbazlarla yan birimler temizlenir ki arkadaşımın da amacı böyleydi. Fakat evet, dalgınlık burada devreye giriyor ve arkadaşım 4 tane ejderi golemin arkasından salma gafletine düşüyor. Bakın zaten burada da bir hava savunması var, onu bekliyor. Güzel bir şekilde ejderlerini tost edecek onu birkaç saniye sonra zaten rence girdiği zaman bakın hava savunması zaten çalışmaya başladı patlatıcıyla beraber. Zaten böyle olunca arkadaşımın tabii ki de eli ayağı birbirine giriyor. Çok normal. Zaten şu an iki tane ejderini, 3 tane ejderini şu an kaybetti. Dördüncüyü de şimdi kaybedecek. Pardon, üçüncü ejderi şu an kaybedecek arkadaşım muhtemelen. Diğer ejder de bakın öyle devam ediyor yoluna. Klan kalesi çıktı.
Onu bile indirmekte şu an zorlanıyor arkadaşım. Evet, şimdi klan kalesini de zor bela indirmeye başardı. Elinde birkaç tane domuz vardı. Onu da öyle ne yapayım dedi. Bari takviye olsun, birim indireyim diye muhtemelen saldı. Dediğim gibi çok kontrolsüz bir savaş olmuş onun adına. Ejderleri dalgınlığına gelerek saldı ve arkadaşım aslında bu patlama videosu değil yani, bir yıldız ama bu dalgınlığıyla 3 yıldızı da kaçırmış oluyor diye tahmin ediyorum. Çünkü Ufuk kardeşim çok tecrübeli, savaşçıları sağlam olan bir arkadaşım. Ben onu bir yıldız aldığı için patladı diye nitelendirdim ki bana sorarsanız da öyle. Ve arkadaşım zaten hani artık savaşına da devam etmiyor. Bayağı bir morali bozulmuş. Evet, ilk saldırımız bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci saldırıya geçelim hemen. İkinci saldırıda da Batuhan arkadaşımın yapmış olduğu saldırı var. Bakın onda da golem var, tazı ve balon var. 4 tane basmış olduğu depremle burayı gayet güzel bir şekilde kırıyor. Burada herhangi bir sorun yok. Şimdi golemlerini gönderiyor arkadaşım ve golemlerin arkasından birimleri indirmek için sihirbazı gönderdi. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. İki tane golemi önde, bakın hemen arkasından Barbar Kralı ve Kraliçenin geldiğini görüyoruz. Arkadaşımın bu depremle beraber hem kraliçeyi hem de bakın birbirine aslında çok yakın olan iki tane hava savunmasını indirebilirim diye düşündü muhtemelen. Öyle bir taktik yaptı ve geri kalan tazı ve balonlarıyla da muhtemelen bu iki tane kalan hava savunmasını indirip bu köyden 3 yıldız almayı amaçladı diye düşünüyorum. Ama hiç de arkadaşımın düşündüğü gibi olmamış. Bakın izleyelim. Şimdi klan kalesi çıktı. Bir tane öfke geldi o noktaya. Hem barbar kralı ve hem kraliçesi sihirbazları için. Bakın şimdi aslında bu kale için bir zehir olabilirmiş. Çünkü arkadaşımın barbar kralı şu an düşmüş durumda. Yani rakibin kraliçesini zor indirdiğini söyleyebilirim. Şimdi kraliçenin gücünde böyle bir oralarda bir kalabalık oldu. Ben de tam net göremedim. Arkadaşım bayağı bir paniklemiş. Bakın rakibin bırakın hava savunmasını indirmeyi, ejderini bile arkadaşım zor indiriyor. Yani tam kraliçenin canı evet tam gittiğinde son hamlesini yaptığında kaleyi anca indirmiş oluyor. Yani burada arkadaşımın sadece yapmış olduğu klan kalesini ve kraliçeyi öldürmek. Geri kalan tabii ki de hava savunmasını indirmeyince arkadaşım da tabii ki de biraz heyecan olmuştur muhtemelen. Bakın tazıyı gönderdi, tazılarını gönderdi, arkasından balonlar. Yani buradaki tazı ne ara düştü, balonlar nasıl bu hava savunmasını indiremedi, o da ayrı bir konu yani. Tazı balon yaptı, sadece bir tane hava savunmasını indirebildi. Şimdi onun aklına klan kalesi geldi. Klan kalesindeki tazıyı da arkasına balon salmayarak <laughs> göndermiş oldu. Öyle bir değişik bir saldırı olmuş arkadaşımın. Vallahi güzel patlamış.
Benim favorim 2 gibi duruyor ama bir de dalgınlıktan ötürü biraz komik olmuş. Hani golemin arkasına ejder salma bayağı bir ilginç bir fikir olmuş. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Siz hangisini seçtiniz? Taklaya gelenlerde haftanın taklacısı Batuhan mı, Saint Etienne mi? Bunu yorumlarda istiyorum. Diğer taklaya gelenler videosunda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.